Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Bugün sizlerle birlikte BİM videosu çekeceğiz. 35 liramız var toplamında.
Evet.
Ama herkese 10 lira.
Evet.
Bende 15 var.
Arkadaşlar bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Hepimizin 10 lirası var ve bu 10 lirayla BİM'den bir şeyler alacağız. Bakalım kim neler alacak, kim ne kadar fazla şey alacak göreceğiz.
Abi geliyor.
Hadi bakalım, ben çok ucuz şeyler al. Ben yazlığa gittiğim için böyle şeyler.
Evet bakalım. Evet arkadaşlar BİM'den geldik. Arkadaşlar şimdi şöyle BİM'de normalde aldıklarımızı çekecektik videosunu. Fakat çok kalabalık olduğu için her yer çok sıkışıktı. Bir sürü insan vardı ve çok ses olduğu için orada videoyu çekemedik. Bu yüzden biz de onun yerine alışverişimizi yapıp eve gelince aldıklarımızı göstermek istedik.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, burada 10 lira ile benim aldıklarım, burada Ezgi'nin, burada ise Kuzey'in aldıkları var. Aslında Kuzey 10 lira değil 15 TL ile yaptı alışverişini.
Çünkü ben yazlığa gideceğim, o yüzden ben
otobüste
olduğu için ben de bunları.
Evet
Ama bir bazılarını yiyeceğim.
bunları tatile gideceği için yolda bazılarını yemek için aldı Kuzey.
Şarkıya nasıl diyorum ya?
Evet.
Okay, evet.
Şimdi aldıklarımızı gösterelim. Ben önce benimkileri göstereyim. Bence benim zaten 3 <laughs> tane var.
Evet.
Arkadaşlar
Yo, 3 tane değil, bunların içindekilerini de say.
Ben bir tane kırmızı meyveli dolgulu eti puf aldım.
Beni tanıyor.
Bir tane kadife tatlısı aldım. Bunun tadını merak ediyordum. Bakmak için aldım. Bir tane de çubuk kraker aldım. Bu kadar.
Arkadaşlar
Kardeşim Ezgi ise bunları aldı. Göster Ezgi.
Bir tane böyle jelibon mu bu nedir? Uzun jelibon işte.
uzun
Böyle ablama
Evet.
uzun şeker.
hani bir tane içinde kırmızı eti
Eti puf.
Arkadaşlar bu uzun şeker.
Bu çokomel. Bu da buzi.
Buzi. Çilekli karpuzlu.
Ezgi böyle Bebeto'nun bu jelibonlarından aldı.
Şeyin adı uzun şeker.
Evet, bunların tadını çok merak ediyorum.
Ben çok yedim.
Bakacağız şimdi. Yine benim aldığım Eti Puf'tan bir tane şöyle çokomel, bir tane de bu şekilde bir dondurma aldı.
Hepsinden en çok bende var.
Videoyu hızlı bitirelim yoksa dondurma eriyecek.
En çok bende var.
Evet.
İlk onu yaptım. En çok bende var. Bir tane böyle üzümlü meyveli kek aldım.
Evet.
Çikolata alamadım. Niye aldığını söyleyeyim mi yine?
Neden?
Çünkü hastaydım arkadaşlar. Hasta olduğum için çikolata alamıyorum.
Evet, Kuzey hasta olduğu için yemiyor öyle şeyler bu sıralar.
Bir tane çubuk kraker aldım. 4 tane falım aldım. Böyle 8,5 kapitan aldım. Bunu yırttım bir tane koliden. Aşağıdan aldım.
Oradan aldı.
Çok güzel bu. Ben bunu çok seviyorum.
Evet. Kuzey aldığı bu yoğurtların tanesinin 4,25 oldu.
3,5'a aldım.
Ay pardon, iki tanesinin 4,25 olduğunu zannediyordu.
Bu da 3,5.
Fakat kasada bunların tanesinin 4,25 olduğunu öğrendik.
Bir kez bana bir markette de olmuştu. Hakmar'da olmuştu aynısı.
Evet, yani şu iki tanesi kaç para?
8,5.
8,5.
Ben
Neyse arkadaşlar, biz BİM'den bugün bunları aldık. Bu şekilde gösterelim dedik. Evet arkadaşlar, şimdi aldıklarımız bazı...
arkadaşlar bir saniye ben dondurmamı buzluğa koydum yoksa eriyecekti.
Evet, aldıklarımızın tadına bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi Ezgi'nin almış olduğu Bebeto jelibonun ve bu kadife tatlısının tadına bakacağız. Bunları önceden yemediğimiz için. O zaman aç bakalım Ezgi.
Arkadaşlar dondurma da vardı ama dondurma eriyeceği için almadım.
Evet, Ezgi'nin dondurması vardı ama erir diye dolaba koydu.
Tam da söylüyorum.
Evet, açtık.
Arkadaşlar hepsi yapışmış. Ay güzel kokuyor.
Ezgi göster.
Ama
Bir bakabilir miyim nasıl kokuyor?
Çok güzel kokuyor.
Ha, evet, bir şey kokuyor.
Güzel. Ben bir alayım koyayım.
Böyle meyveli bir şey kokuyor.
Şimdi ben şundan bir vereyim.
versene.
Ezgi'cim bekle.
Alabilir misin ki?
Şöyle bir tane Eylül ablamı ilk önce.
Evet.
Ezgi, Eylül ablamı iki
Ben turuncu
Bu şekilde.
tane verdim.
aldım.
İstiyorsan bir tane mi yiyeceksin, iki mi?
İkisini de yiyeceğim. Şimdi bakacağım tadına.
Bana
Ben ikisini de aynı anda yiyeceğim.
tamam. Bir tane mavi verir misin bana? Yere düşürdü. Neyse.
Al. Neyse.
<laughs> Hafif bir ekşilik var.
Ve tadını beğenmeyeceğini biliyordum.
Bir şey söyleyeyim, tadı çok güzel.
Ama beğendim.
Mükemmel.
Ben bundan kaç kere yedim biliyor musun?
Hiç ekşi değil arkadaşlar.
2.
Yerseniz hiç ekşi olmadığını anlayacaksınız.
Böyle hafif bir ekşilik var ama güzel.
Versene bana. Maviyi versene.
Bekle.
Ya da sarıyı ver, olur mu?
Hayır ben turuncu.
O sarı. Şuna turuncu diyen Ezgi. Arkadaşlar hiç ekşi değil. Yüzüme bakarak anlayabilirsiniz.
Öyle mi yenir o ya? Bak böyle.
Ben bir tane daha yiyip bırakacağım.
Tadı çok güzel. Bana da bir tane daha versene. Bir tane.
Hı.
Bir tane.
Ver.
Gittiğiniz marketlerde ve bakkallarda bulursanız bence tadına bakın.
Sarı iğrenç.
Kesinlikle öneririm.
Sarı iğrenç.
Sarıyı beğenmedin mi?
Hı hı.
Sarı çok güzel. Abi biz bunları
Ben daha yemeyeceğim.
Hı hı.
Getirmeye...
Evet arkadaşlar, şimdi bu kadife tatlısının tadına bakacağız.
ama kuzey ne şey getirin.
Kuzey Ezgi ve kendisine kaşık getirmeye gitti.
Altında kaşık var.
Altında bir tane kaşık var. Bunu çoğu insan beğeniyordu. Ben de merak ettim, aldım o yüzden. Şimdi bakacağım.
Kesinlikle tadı çok güzeldir. Renginden belli.
Evet arkadaşlar, açtık bu şekilde.
Arkadaşlar şansa bakın. Son 3 tane kaşık kalmış.
Hindistan cevizi kokuyor. O zaman bakalım üçümüz aynı anda tadını. Ver kaşık.
İlk sırayla, ilk senden başlayalım.
Tamam.
Senin tatlın olduğu için.
O zaman bakıyorum tadına.
Büyük, küçük, orta.
Ben bakacağım şimdi.
Eylül ablam güzel dediği her şey güzeldir.
Anne ben onu.
Güzel mi?
Bence tadı güzel.
Anneme de götüreyim mi?
Götür istiyorsan aşkım.
Yok, şuradan alacağım.
Didem abla uyuyor uyuyor.
Yok, kalktı. Yiyelim.
Ben bir...
Bunun tadı çok güzel.
Cidden arkadaşlar almanızı öneririm.
Evet.
Evet, biz bayağı yedik görmüş olduğunuz üzere.
Şunları şöyle ben katlayayım da ben. Hava. Bitti mi?
Evet. Evet arkadaşlar, bugün marketten aldıklarımız bunlar ve bunları yedik. Yarın ya da sonra bilmiyorum başka marketten aldığımız şeyleri de gösterip
Yiyelim mi başka?
istiyorsan ye. Marketten aldıklarımızı gösterip hiç yemediklerimizin tadına bakarız.
Bir tane aldım.
Bugünlük market vlogu bu kadardı. Bunları aldık, bunları yedik. <laughs> Evet arkadaşlar merhaba. Kuzey gel.
Bu ikinci gün mü abla?
Yok. Şimdi de Hakmar'a gidiyoruz. BİM'den aldıklarımızın tadına baktık.
50 TL.
Alışveriş yaptık. Evet.
Tadı çok güzel.
Şimdi ise Hakmar'a gidiyoruz.
Şimdi hakma.
Arkadaşlar.
Aç bakalım kapıyı.
Dışarıda büyük bir sıra var.
Sessiz olmamız lazım.
Evet, çok kalabalık bugün.
Ajancılık başlasın.
Evet arkadaşlar, Hakmar'dan geldik. Önümüzde görmüş olduğunuz üzere poşetimiz var. Alacaklarımızı aldık. Dediğim gibi arkadaşlar orada da video çekemedik. Çok kalabalık, çok ses vardı.
Evet cidden.
Bayram öncesi marketler çok dolu.
İlk önce bunu mu?
Şimdi gösterelim önce. Arkadaşlar şimdi size ilk olarak Ezgi'cim koyunu Hakmar'dan aldıklarımızı gösterelim. Arkadaşlar, Ezgi ile ben soya soslu bu şekilde noodle aldık. Kuzey şöyle bardakta noodle aldı. Tavuk aromalı.
Biz çünkü bunu denemiştik. Tadı acayip güzeldi.
Evet, onun tadı gerçekten çok güzel. Sonra hüptirik aldık bu şekilde.
Hüpterik.
İçinde de 3 tane var. Üçümüz için.
Hüp direkt yiyeceğiz. Süt yiyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Onun için adı öyle.
Ve 3 adet toy box aldık.
<laughs> Şaka.
Hüp diyeceğiz.
Ezgi.
Ben yeşil kutu aldım. Ezgi mavi, Kuzey de sarı.
Ben de
Arkadaşlar şimdi biz Kuzey ve Ezgi ile birazdan bir oyun oynayacağız. O oyunu oynamadan önce de bir eğlence oyunu. O oyunu oynamadan önce de noodle'larımızı yapacağız. Yerken oynayacağız. O yüzden şimdi ilk olarak sizce noodle'larımızı mı yapalım yoksa toy box'ları mı açalım?
Toy Box.
Tabaklara.
Tamam, o zaman toy box'larımızı açalım. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üzere önümüzde toy box kutularımız var.
Ses yapma Ezgi.
Evet. Şimdi ilk olarak yeşil kutu benimdi. Ben kendi kiminkini açacağım. Sonra Ezgi açacak, sonra Kuzey açacak. Onlarınki arkada dursun. Açıyorum, bakalım ne çıkacak. Uzun zamandır toy box açmıyordum.
Ben de.
Acaba ne çıkacak?
Ben de uzun zamandır açmıyorum.
Merak ediyorum.
Mavi kutu çıktı.
Evet.
Sakız paketi.
Acaba bunun içinden de yeşil çıkarsa?
Sakız paketi değişmiş.
<laughs> Evet, burada yok, aynı sakızımız
Yo aynı.
Ha.
var. Sakızımızı kenara koyalım.
Aa cidden değişmiş bak, futbol topu gelmiş.
Açıyorum.
Eyvah ne çıktı?
Kutuyu bile göster.
Bana oldukça yeşil çıktı.
O ne be?
Toybox'a yeni oyuncaklar gelmiş. Mesela ben bu oyuncağı ilk defa
Kilit
Kilit.
görüyorum.
oyuncağı.
Bir ara Toybox alıp Toybox videosu çekelim. Yeni oyuncaklar gelmiş
Kilit.
Aynen.
ya.
Kilit.
Şey yapalım böyle 5-10 tane alalım.
Evet.
Böyle bayağı alalım.
Bakacağım anne.
Bir dakika.
Hatta onu Şarköy'den gelmeme şey.
Arkadaşlar bana bu şekilde bir kilit çıktı. Bana bu şekilde bir kilit çıktı. Şöyle bir anahtarımız var. Bununla
Arkadaşlar düşündünüz mü? Benim kutum sarı.
neyi?
Ses kayıt cihazı da sarı.
Evet, olabilir.
Hesap makinesi de sarı.
Bana bu şekilde bir kilit çıktı. Bu şekilde de sonra kilidimizi kapatabiliyoruz.
Çıkarsa arkadaşlar Ezgi'ye hediye edeceğim.
Ben kendi oyuncağımı buraya koyuyorum.
Evet arkadaşlar, ben şimdi böyle mavi toy box aldım, onu açıyorum.
Evet, ben açtım, sıra Ezgi'de. Bakalım Ezgi'ye ne çıkacak.
İçinden ne kutusu çıktı? Turuncu.
Pembe.
Ezgi'nin de bu sıralar en sevdiği renk turuncu.
Turuncu sevdası.
Aynı.
Aynı sakız paketi.
Turuncu sevdası Ezgi.
Bir kutuya bakabilir miyim Yiğit?
Bak turuncu.
Hı, güzelmiş.
Çok korkuyorum içinden ne çıktı.
Bir dakika.
Bakalım Ezgi'ye ne çıkacak.
Bir dakika, sarı bir şey çıktı.
<gasps>
Aa,
Kırmızı kilit çıktı.
Ezgi'ye de bana çıkan kilidin aynısı ama ona kırmızı. Kuzeyde düşünsenize sarı çıkıyormuş.
aynen.
Yeni kenara koyalım Ezgi'nin.
Arkadaşlar şimdi açalım. Sarı kutu çıktı arkadaşlar.
Kuzeyde sarı kilit çıksa var ya.
Bakın sarı kutu.
Bana turuncu kutu.
Kuzey'e bence hesap makinesi çıkacak.
Bence de.
Aynı sakız çıktı. Aynı sakız çıktı.
Aynı sakız.
Ama aynı sakız olunca şey olmuyor. Buraya koyalım. Ezgi'de çöpün içinde sakız vardı. Bakıyorum inşallah kilit çıkmaz. Bir dakika. Yok bir dakika.
Bence hesap...
Ha.
Benimkiyle aynısı.
Ay. Aa, arkasına alıyorum.
Bugün inanılmaz tesadüf.
Ve çok sakız çiğneyeceğim ben.
Bir hayat.
Evet arkadaşlar, açtığımız Toybox kutularından <laughs> düştü bunlar. Üçümüze de aynı oyuncak çıktı. Bu şekilde bir kilit. Sadece bana yeşil renk çıktı. Ezgi ve Kuzey'e kırmızı çıktı. Cidden tesadüfün böylesi. Yani üçümüz rastgele Toybox kutusu aldık ve üçümüze de aynı oyuncak çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi aldığımız noodle yapacağız. İlk olarak Ezgi'ninkini yapıyoruz.
Bu benimki arkadaşlar. Ben yapacağım.
Evet.
Arkadaşlar bakın, kilidi bir kocaman bir kafası var.
Evet arkadaşlar, noodle'ımızı bu şekilde kırdık. Ortadan ikiye böldük. Şimdi içine su dolduracağız ve kaynatacağız.
Evet.
Suyumuzu koyduk içine, şimdi kaynatacağız.
İlk önce suyu koyuyoruz, sonra baharatları döküyoruz.
Beni korkuttu.
Şimdi suyumuzun kaynamasını bekleyeceğiz. Ezgi'nin noodle'ı kaynayana kadar onun sosunu şimdi koyacağız. Evet arkadaşlar, noodle'larımızı yaptık. Şimdi yiyoruz.
Tadım vakti, tadım vakti.
Evet.
Biz tadım vaktini yaptık Kuzey'le.
Arkadaşlar mükemmel bu arada tadı. Tavuğu önermeliyim.
Evet.
Bir de dana eti var. Ezgi yemişti. Ben de Ezgi de çok sevdik değil mi Ezgi?
Evet.
Ezgi seni çekiyorlar. <laughs>
O zaman biz şimdi yiyip gelelim.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, yeniden.
Merhaba. Evet arkadaşlar, şimdi akşam.
Çok klasik bir ilişki. Merhaba.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar noodle'ımızı yedik, yaptık. Sonra biz bayağı oyun falan oynadık. Sonra işte telefonla takıldık falan. Akşam oldu. Şimdi ise Monopoly oynayacağız.
Ve son şeyimiz, yes.
Evet, geceyi Monopoly oynayarak kapatacağız. Tabii bendeki bu Monopoly de bayağı eski.
Ben gece çıldırıyorum. Ben gece çıldırıyorum arkadaşlar.
Aynen.
Evet.
Burada sadece
Kuzey ve Ezgi çok enerjik.
burada tek kayıp olan şey gemi. Gemi.
Evet. Şimdi o zaman Monopoly'mizi kuralım.
Ben seçtim. Ben seçtim.
Evet arkadaşlar, paralarımızı dağıttık. Şimdi zar atacağız ve oynamaya başlayacağız. Biz oynarken siz biraz hızlı bir şekilde göreceksiniz sıkılmamanız için. O zaman biz oynamaya başlıyoruz. İlk kim atsın zarı?
Ben.
Kuzey yapsın, sonra ben.
Tamam, at bakalım Kuzey.
Tamam.
Arkadaşlar zarın bir tanesi kayboldu. Kaybolduğu için zarı iki defa atacağız.
Ama öyle değil. Tamam. 2 kere atıyorum. 6.
6
6.
2 kere böyle arkadaşlar, 2 kere 6 gelirse bir kez daha atıyorum. Bundan 3 kere gelirse kodese giriyorum. Bir dakika, dışarı çıktı, bir daha atıyorum. 2.
2.
2. Yani 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 100 ben alıyorum.
Karaköy 100 lira alıyor musun?
Alıyorum. Ben alırım. Ben bankacıyım arkadaşlar. Karaköy alayım. Siz başlayın, ben Karaköy'ü alayım.
Şimdi Ezgi atsın zar.
4,
4, 6.
6. Evet arkadaşlar, biz oynamaya devam ediyoruz. Ben az önce battım.
Battı.
Yani Ezgi'nin otelli mülkünün üstüne geldim. Ona 1050 TL ödemem gerekiyordu ve param yoktu. Bu yüzden buradaki 4 tane tapumu bankaya sattım ve 400 lira verdim. Yani çok az param var. 2 tane tapum var. Nasıl devam edeceğim bilmiyorum.
Arkadaşlar benim paralarımı gösterin.
Evet, bunlar Ezgi'nin mülkleri. Oradakiler. Bunlar da Kuzey'in.
Bu arada arkadaşlar ben şu an kazanıyorum. Mülkleri en çok olan kazanıyor arkadaşlar.
Mülkleri en çok olan Kuzey, parası en çok olan da aramızda Ezgi. O zaman
Ama mülkleri en çok olan kazanıyor.
evet, biz oynamaya devam ediyoruz. Ben battım. Ve evet arkadaşlar, bir günün ve bir videonun da sonuna geldik. Bugün bütün gün yaptıklarımızı size çektik. Markete gittik. Noodle yaptık, oyun oynadık. Bunların hepsini çektik.
Sabahtan akşama kadar sizin için video çektik.
Evet. Biz şimdi bu oyunu oynamaya devam edeceğiz videoyu kapattıktan sonra. Ama artık videoyu kapatalım.
Çünkü akşam oldu.
Evet. O zaman veda edelim.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz. Hadi gelin şuraya çıkalım.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.